Selamünaleyküm arkadaşlar. Patlıcan, domates ve kuzu kıymadan da anlayacağınız gibi bir de şişler de var. Patlıcan kebap ve domates kebap yapacağız dostlarım. Bunlar için malzemelerimiz yaklaşık 1 kiloya yakın, biraz daha fazla da olabilir. Kıyma, patlıcan, domates ve şiş ve bir de tuz. Tuzu hemen şimdi koyalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Biraz daha koyabiliriz. Ve başlıyoruz bunu bir güzel yoğurmaya. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz tamam. Şimdi ben bir ellerimi temizleyeyim, hemen buradayız. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemi bitti. Domatesleri ve patlıcanları bu şekilde kesiyoruz. Birer parmak ya da ikişer parmak gibi keseceksiniz patlıcanları ve domatesleri de ortadan böleceksiniz. Şimdi ben videoyu kaydettim sandım ama kaydetmemişim meğer ki. Şöyle yaptığım patlıcanı şöyle bir göstereyim size. Tabii bunu sökmeyeceğim. Yanındaki şişlerden bir tane anlatacağım size nasıl yapıldığını ve püf noktalarını. Arkadaşlar şöyle elinize alıyorsunuz kıymayı. Ben domatesde göstereyim şimdi. Kıymayı alıyorsunuz, biraz böyle sallıyorsunuz. Sonra buradan böyle sokuyorsunuz. Bu burada dursun. Sonra bir tane daha domates alın. Hop böyle getirin. Bakın şöyle bir sıkıştırdığınızda et takoz gibi oldu. Şöyle parmağınızı ya da şu parmağınızı alın şöyle hop. Gördünüz mü? Şöyle ortalardan bir ezdiğinizde işlem nasıl da güzel olmuş oluyor. Sonra bir tane daha kıyma ayarlıyorsunuz. Böyle iri iri de yapabilirsiniz ki porsiyonluk olsun. Böyle yan doysun hesabı. Hemen böyle sokuyoruz. Dursun orada. Hemen domatesi yapıştırdık. Şöyle bir sıktığımızda işlem tamam. Bakın gayet güzel. Ondan sonra gene bir kıyma. 3 tane kıyma koyacağız. 4 tane sebze gibi yapacağız. Kıymaların porsiyonu büyük olmuş gibi olacak. Şöyle taktık. Hemen domatesi de yerleştiriyoruz. Şöyle bir sıktığımızda işlem tamam oluyor. Gördüğünüz gibi domates kebabı hazır. Hemen kenara.
Size anlattığımı sandığım patlıcan kebabını anlatayım şimdi. Arkadaşlarım, patlıcanları boylamasına nasıl kestiyseniz öyle gideceksiniz. Ben arkadan ağrı yaptım, böyle gidiyorum. Çünkü bir oran orantı olmalı. Şimdi patlıcana soktuğunuz şişi hiç oynatmayacaksınız. Sağa sol yaparsanız kesinlikle çeviremezsiniz. Bakın nasıl soktuysam öyle çekiyorum. Hemen şuradan bir miktar kıyma. Çok da fazla almayacağız. Bir miktar kıyma. Bunların hepsi kuzu kıyma arkadaşlar. İri çekilmiş. Makinede çekilme. Kendi evimde kendim çektim. Zırh gibi oldu zaten. Çok kalında çekince bakın fark ettiyseniz parça parça. Hiçbir şekilde şey yapmıyor. Hadi bakalım sokalım. Bismillah. Böyle burada duracak bu. Ondan sonra patlıcan. Bakın şimdi. Şimdi patlıcana şöyle bir işlem yapacağız. Bakın takoz gibi duruyor. Şöyle parmağımızla hop. Hop. Bitti. Gördünüz mü? Nasıl estetik durdu. Hemen sanki öyle bir anlatıyorum ki ben de kebapçıymışım gibi ha. Tabii arkadaşlar bunları yapmak için kebapçı olmaya gerek yok. Ya tabii ki de ustası olursanız daha lezzetli ve daha hoş yaparsınız. Ayrı mesele, ona bir şey diyemeyiz ama bunları yiyoruz yani, dışarılarda yiyoruz. Nasıl olduğunu, görüntüsünün nasıl olduğunu az çok biliyoruz. Ve o görüntüden yola çıkarak da yapabilirsiniz kendi şeklinizi kendiniz. Bakın böyle takoz gibi bıraktım. Hemen buradan alıyoruz patlıcanı, sokuyoruz. Ve hop şöyle bir bastırdık mı olay tamam. 4 sebze 3 kıyma. Bu kadar basit. Şimdi ben diğerlerini de bitireyim. Ondan sonra pişimde görüşürüz arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Tam gaz devam ediyor. Bu patlıcanın bir de püf noktası var. Şimdi ben ince ince yaptım. Daha hızlı pişecek ama kalın yaparsanız da bir püf noktası daha var. Sıcağı sıcağına bir poşetin içine koyuyorsunuz. İçine de biraz su döktüğünüzde buharlama yapıyorsunuz. Patlıcanlar lakır lakır açılıyor. Hadi bakalım pişim aşamasında görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, ateşimiz hazır. Ateşimizin üstüne harlı olmasın diye kül döküyorum arkadaşlar. Santa Maria'nın kül haznesinde gayet güzel kül dolu. Şimdi patlıcanlarımızı böyle yerleştirelim. Tam da ayarında yapmışız. Tabii büyüğü ortaya koyalım. Küçükler kenarda dursun. Şöyle hemen domatesler. Şöyle de domateslerimiz. Şöyle yana da çekebiliriz. Ve en son artan kıymayı da Urfa kebap yaptım. Bu aralar bayağı bir sardı bende. Öyle artan kıymaların alayını kebap yapıyorum. Bakın 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlar. Pişirme aşamaları gördüğünüz gibi devam ediyor. Şöyle bir kare alalım, ondan sonra devam edelim hadi.
Evet arkadaşlarım, fazla bir dakika olmadı. Yani fazla bir zaman geçmedi. Hemen şöyle bir alt üst edeceğiz. Tam tersini çevireceğiz. Tam tersini çevirmemizin olayı da eşit şekilde pişmesi. Çünkü yavaş yavaş böyle tek tek kademe kademe çevirirseniz arkadaşlarım, bir tarafı pişene kadar diğer tarafı yanma ihtimali var ve dökülme ihtimali de var. Önce bir tarafını, sonra diğer tarafını, sonra burası, sonra öbür tarafı. Böyle pişireceğiz. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, pişirme aşamaları böyle devam edecek. Sona doğru tekrardan birkaç video daha çekeceğim parça. Çünkü fanı çalıştırmam lazım. Acayip böyle duman etmeye başlayacak birazdan. Yaklaştırmadım daha. Hadi bakalım. Son gaz devam. Evet arkadaşlar, artık kebaplarımızın son anlarına doğru gelmeye başladık. Çünkü iri olan kıymalarımız kızardı. Patlıcanlarımız da güzel bir şekilde pişiyor. Ortadaki kıyma kebabımız da tamam. Domatesler zaten dünden razı. Arkadaşlar son aşamaların son aşamasıydı bu. Güzel bir şekilde şöyle yakından da bir görün. 10 numara oldu. Yalnız ortam çok duman altı oldu. O yüzden hemen fanı açmam lazım. Tabii videoyu kapatıp da. Hadi bakalım. Tadım aşaması tabii ki de olmayacak. Çünkü iftara yakın, daha var bir saat. İftara yakın değil. O yüzden tadımsız bir aşama yapacağız. Hadi bakalım, tahtada görüşürüz bir yere ayrı. Evet sevgili dostlarım. Artık tabii ki de tadıma geçtik ama tabii tadım yapamıyoruz dediğimiz gibi. Şöyle bir çıkartalım patlıcan kebaplarımızı. 10 numaraya vallahi. Ne bozulma var ne deforme var. Bakın şimdi. Bunu da şöyle kenarından ağrı şöyle bir çıkartıyoruz. Size olması gerekeni yapıyorum arkadaşlar. Dürümü gösteriyorum. Böyle kabuklarını çıkartan kıymalarımızı da gene böyle parçalayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Bol eti bol yaptık. Hemen üstüne bir tuz. Şöyle bir kırt kırt. Hemen biraz kekik. Baharatlamasını yapalım. Ve biraz da pul biber. Oh, yemede yanında yat. Hemen şöyle bir dür. Şöyle bir kapatıyoruz. Arkadaşlar dürümümüz hazır. Ortadan da bir keselim. Harika. Fevkaladenin fevkinde. Arkadaşlar bu güzel eseri beğendiyseniz bir beğen butonuna ve halen daha abone değilseniz arkadaşlarım abone olarak bana destekte bulunmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.